Atamayacağım gibi. Alisson Becker! Alisson Becker! Alisson Becker! Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte PESDRAFT oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Bugün bu PES'te mi kaybedeceksin, FIFA yetmedi.
Abi PES'te yeneceğimi düşünüyorum şahsen. Direkt o zaman geçelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet abi. İlk başta formaları seçelim.
Tabii. Ben direkt Liverpool ya.
Acaba hangi Liverpool formasını mı seçiyorsun abi? Ben de direkt o zaman şöyle United var mıydı? Ya Arsenal seçeyim ben de o zaman direkt. Abi önce Premier Lig'den birer takım seçelim.
Tabii.
Seninle birlikte hangisini almak istiyorsun? İstediğini alabilirsin. Sonuç olarak seni yeneceğim için ben de hiç hatırlamıyorum abi.
Hangisini almak istiyorum? Bu arada kadroları hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
London F C Chelsea değil mi?
London F C.
Orada.
Chelsea olabilir. Aynen Chelsea'ydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Sen hangisini almak istersin?
Manchester City herhalde.
Tamam, ben de London F C'yi alayım.
United'a mı alsam acaba ya?
Abi, yok, Ronaldo e, şeyde Juventus'ta olması ya da Juventus'ta da olmayabilir.
Ronaldo United'da mıydı? doksan dokuz Juventus'ta mı?
Güncelleme yapmamış da olabilir. Bakarız şimdi.
Ben o zaman nereye alıyorum? City alacağım.
Ben de Chelsea'yi alayım. Şimdi abi e, direkt Serie A'ya gidelim. İtalya Ligi'ne.
Tamam. Pardon.
Aynen. İtalya Ligi'nden alalım.
Juventus.
Evet. Juventus bakalım Ronaldo burada mı?
Buradadır ya.
Tabii Juventus'un şeyi yok yine.
Evet, neydi Juventus'un da adı?
P M Black White. Aynen, Ronaldo burada abi. P M Black White. Abi ben de Milan'ı seçiyorum.
Milano mu?
Evet, sen seç Ronaldo'yu.
Tamam, ben seçtim. Ronaldo'nun geleceği kesin değil.
Evet, kesin değil.
Bakalım şansımıza ne geliyor, bahtımıza.
Seçtin mi abi?
Seçtim.
Tamam o zaman e, bir de İspanya'ya gidelim. İspanya'dan alalım birer takım. Real Madrid, Barcelona. Sen Ronaldo'yu seçtiysen ben de Messi seçeyim abi. Barcelona'yı alayım.
Öyle mi diyorsun? Tamam, ben de Real Madrid.
Aynen, sen de istersen Madrid al.
Real Madrid herhalde lisansı yok. Bu olması lazım.
Evet. Son olarak da Süper Lig'den seçelim abi. Değişiklik olsun.
Yok ya.
Nereden seçeceğiz? Başka lig kalmadı.
Niye? Fransa ama gerçi eşit olmaz. Doğru söylüyorsun ya.
Süper Lig'den seçelim abi.
En adaletli o duruyor gibi.
Aynen öyle. Ee, Beşik, Fenerbahçe, Galatasaray yapalım. Ben Galatasaray'ı seçeyim. Sen de Fenerbahçe seç abi.
Yo, burada değil. Bir saniye, Süper Lig'i buldum.
Evet.
Spor.
Hı. Sen de Galatasaray'ı seç abi.
Ben Fenerbahçe'yi seçiyorum. Sen Galatasaray'ı seçtin.
Evet, Galatasaray'ı ben seçtim. Doğru, pardon.
Ben değiştirip Liverpool almak istiyorum ya.
Al abi.
Adamların armasını kullanıyoruz. Formasını <laughs> seçtik. Saçma oldu.
İngiltere'de abi. Sıkıntı yok. Liverpool'u alabilirsin.
Liverpool.
Ve ok diyelim.
Abi üç yapıyorum takas turunu.
Tamam.
Bir kapışalım aramızda.
İdealdir. Hadi bakalım.
Bakalım. West benim oyuncularım senin oyunculara giriyor. altmış yedi ile başladık. Kötü başladık aslında. Art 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 artık. Semedo geldi. Dembele geldi. Jorginho, Jorginho geldi.
Ben bu arada hiç memnun değilim.
Ben de değilim bu abi. Senin en iyi üçlün abi. Salah, Gareth Bale, Sergio. Bence güzel. İdare eder abi.
Üçlüyü beğendim. Üçlü okey ya.
Evet. Bakalım ben de Messi bekliyorum derken Messi geldi.
Hızlı topçular her zaman iş yapar ya. PES bu.
Lionel Messi, Philippe Coutinho, Hugo benim ileriki daha iyi gibi.
Oo, Messi'yi aldım. Yok ya. Senin kadro biraz yok ya, bence tırt.
Ya bilmiyorum.
Ya hiç beni cezbeden bir oyuncu yok ya kadronda.
Abi benim beni cezbeden var.
Hiç yok hem de.
Evet.
Hiç yok.
Abi ilk başta takas hedefi seçiyoruz. Oyuncu seçimine git diyoruz ve burada evet.
Evet, hedefimizi seçelim.
Ben kimi seçeceğim şu an bakıyorum. Hmm, senin takımında hoşuma giden. Şurada aslında Muhammed Salah var. Stoper. Ah. Şöyle ben.
Aslında var ya, tam olarak ihtiyaca yönelik bir seçim yapacağım şu an.
Tuşları biliyor musun abi?
Biliyorum.
<laughs> Tamam ya. Ben buldum.
Seçtin mi adamını?
Dur bir dakika abi. Ben seçtim. Er- erkeklerin birbirine güvenmediği yer abi.
Sana hiç güvenmiyorum ya.
Direkt kolumuzun altına alıyoruz şeyi.
Sana hiç güvenmiyorum ya.
Tamam. Şimdi koruyacağımız oyuncu. Sen hangisini seçmiş olabilirsin abi? Benden. Bir bakıyorum şu an.
Ya ne bileyim ya.
Abi yapar mısın ki direkt ya?
Acaba Ramos'u almış mısındır ya?
Abi direkt şey yapar mısın bu arada?
Ben Ramos'u korumak istiyorum ya. Bakayım bir suratına.
Messi'yi almış mısındır direkt?
Ramos mu? Bilemez.
Abi inşallah almamışsındır direkt.
Ramos mu? Ramos mu?
Abi bilemem. Vallahi bilemem.
Ya şimdi Salah alsan Gareth Bale var. Douglas Costa var.
Yok ya ben böyle yapacağım.
Ben Salah'ı mı korusam ya?
Ben korudum abi.
Abi Salah'la plase yemek mi?
Ben bilemem abi.
Yok ya, ben Salah'ı koruyacağım ya. Korudum ben Salah'ı.
Tamamdır. Ee, şimdi istenmeyen tüy şuradaki en düşük olanı seçeceğiz.
Tamam ya.
R iki kare zaten. Aynen o şekilde R iki kare onu da seçtik. Şimdi takas oyuncuları geliyor abi. Hazır mısın?
Salah'ı mı aldın Ramos'u mu?
Bilemem.
Hadi bakalım.
Jorginho. Hiç beklemiyordum abi.
Kalecime mi yöneldin?
Evet.
Aldın o zaman, hayırlı olsun.
Kalecisiz bıraktım seni. <laughs> Kaleci yok.
Yapacak bir şey yok. Kaleciye yöneleceğini üç beş yukarı tahmin ettim ama yine de almak istemedim ya.
Abi kaleciye yönelmek önemliydi. Devam ediyoruz. İkinci turdayız. Ve erkeklerin birbirine güvenmediği en önemli yerlerden birisindeyiz şu an.
Mantıklı hamle. Benim şu an ikinci kalecim kim? Gerçekten kaleci göremiyorum burada. Yedek kalecim kim ya?
seksen birlik işte.
Nerede? Hala göremedim ki.
Orada, ortada abi. seksen birlik.
Kabul etmiyorum ya.
Kabul ediyorsun abi, yapacak bir şey yok.
Nasıl ediyorum?
Dur ben kimi alacaktım ha? Seçtim abi ben. Abi senin oyuncu bu arada senin yetmiş yedilik kaleci. Şey Fenerbahçe kalecisi Kameni.
Ne?
<laughs> Senin kaleci Kameni. yetmiş yedilik.
Kamera mı?
Evet.
Ben seksen birlik göremiyorum diyorum ya.
seksen birlik bende. Pardon yanlış oldu. Devam edelim.
Ben seçtim ya. Ben rahatım. Okey.
Yani ben yine Salah'ı verme riski.
Ben koruyacağım kişiyi de biliyorum ya. Direkt hiç şey yapmadan. Alisson'u koruyacağım direkt. Al sana yapacak bir şey yok.
Ben de Salah'ı korudum ya.
Ve son olarak da istenmeyen tüy R iki R iki kare.
Ramos'umu almamışsındır inşallah yine. Yani R bir kare yapacağım ben.
Evet abi kimi seçmiş olabilirsin?
Ben
Messi mi? Abi Messi. Hiç düşünmedim.
Alisson'umu alırsan ben normalde çok prime topçulara ben prime topçulara dokunmak istemiyordum.
İnşallah Bale almamışsın. Şey yapmamışsındır.
Yok. Ben Salah'ı korudum ya.
Oh.
Ben her türlü Salah'ı koruyorum ya.
En azından Messi gittiyse Bale iyidir ya.
Yine Salah'ı koruyacağım üçüncü tur haberin olsun.
Bakalım abi. Peki başlıyoruz.
Tamam. Ben yine Salah'ı koruyacağım haberin olsun bu arada.
Abi dur, psikolojik baskı kurma.
Psikolojik baskı değil ya.
Allah Allah. Psikolojik baskı kurma.
Yani psikolojik baskıdan değil ben sana söylüyorum sadece.
Ben seçtim.
Şimdi senden kime yönelsem ya? Bale'ımı almayacaktın ya.
Hoca hoca süre doldu hoca diyor diye şey.
Nasıl süre var ya?
<laughs> Şaka yapıyorum abi.
Bale'ımı almayacaktın ya. Kime yönelsem?
Bitir hoca, bitir hoca.
Hmm. Sen niye benim Bale'ıma yöneldin? Yakıştı mı?
Bale lazımdı abi ya. Güzel topçu.
Yakıştı mı? Geri alayım Bale'ımı da.
Ya öyle bir şey yok.
Görürsün.
Ben koruyacağım belli. Ben onsuz yapamam.
L iki.
Ben de R iki kare yaptım. <laughs> Bu arada Alisson'u korudum. Abi mecbur yapacak bir şey yok. İstenmeyen tüy. R iki kare.
Geçmiş olsun.
Ne oldu? Tahmin mi ettin?
Gareth Bale'ımı geri aldım. Şaka yaptım bu arada hani son diye ya. Son hamlede belki yediririm dedim.
Harbi mi?
Hmm.
Ben Messi geri aldım. <laughs> Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu.
Ya var ya acayip zararlı çıktım ya.
Evet, acayip zararlı çıktın.
Bu arada ben bilerek zaten sana bu topçuları verdim ki bir eşitlik olsun.
Ha. Ya abi bırak Allah aşkına.
Ya sen beni yenebileceğini düşünüyor musun gerçekten ya?
Bir kadroyu ayarlayalım o zaman tekrardan gelelim.
Tabii.
Bir geçireceğim.
Tamam.
Evet, kadromuz bu şekilde abi.
Yani bence şu an eşitlendi biraz ya. Bir ihtimalim var.
Orta saham yok. Evet, orta saham yok. Kötü oldu.
Yok o manada değil. Senin kadron bence çok farklı bir seviyede benimkine göre. Ya diyorum ya anca işte benim oyunculuğumla da meşlersek hikayeyi.
Ya abi. Ya abi bırak ya.
Bir şekilde bir ihtimalin oluştu şu an.
Yeniliyor yeniliyor ondan sonra böyle diyor ya.
Yeniliyor yeniliyor mu?
Tabii abi. Formaları ayarlayalım, karışırız.
Bak artık kayıtlı olacak oğlum her şey. Boşuna ağlama.
Kayıt sıkıntı yok. Ve abi maçımız başlıyor.
Evet.
Başla bakalım. Evet. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Hoca hiçbir şey yok orada, yalan dolan şeyler yapma.
Helal sana Alisson.
Hadi be Salah.
Alisson seni almakta neyi yaptım biliyor musun?
Adam resmen Alisson'umu çaldı ya.
Abi ya göstermeseydin. Evet.
Düşünmedim ki böyle bir kahpelik yapabileceğini.
Abi kahpelikle ne alakası var? Böyle şeyler deme bana ya.
Kahpelik tabii oğlum. Kaleci mi var? Gittin kalecimi çaldın. Ha? Penaltı.
Nasıl penaltı? Hiçbir şey yok.
Tamam versene penaltı mı hakem?
Hiçbir şey yok abi, kafayı mı yedin ya?
Adamı tost yaptınız ya arada.
Alakası bile yok, kafayı yemişsin sen. Havadan pasla geçiyor.
<laughs> Doğru. Hatırlayacağız hatırlayacağız.
Hadi be.
Abi o pas nasıl geçiyor ya?
Hadi be.
Yapma ya.
Aha aldım aldım.
Ha, aldım.
Lan ya.
Bak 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 neyi aldın?
<laughs> Yok abi.
<laughs> Neyi aldın neyi?
Abi terbiyesizleşmeyelim, oyunumuzu oynayalım.
Terbiyesizleşmenin ne alakası var abi? Neyi aldın dedim ya.
Abi orada neyi, neyi ima ettiğini ben anladım.
Aldım dedin ya. Oo sen var ya gerçekten fesat bir adamsın.
Alakası yok abi. Seni yenince şimdi göreceğiz. Seni çok yeneceğim bu maçta.
Sen beni yenme şansın yok ya.
Yeneceğim.
Yok yok kardeşim yok. Gerçeklerle yüzleş. Oğlum sen FIFA'ya da alışamadın ki.
Aldım. Higuain, Higuain, Higuain.
Hop penaltı bekle penaltı.
Penaltı.
Bak bak penaltıyı verdi.
Penaltı. Hakem penaltı.
Penaltı noktasına gidiyor şu an. Sen bak.
Yapma. Ya takipçilerim biliyor Allah yukarıda penaltı olduğunu.
Offside ya.
Offside, offside. Ver topu, ver topu, ver topu abi.
Salak gibi offside'e pas attım ya. Bazen senin gibi hissediyorum kendimi.
Abi. Abi bana ne imalar etmeye çalışıyorsun? Aa yanlışlıkla pas verdim.
Yazıklar olsun ya.
Abi bana öyle imalar yakışıyor mu ya? Yakışıyor mu chat?
Ne yedim ne? Çetin nerede?
<laughs> Chat'im olacak inşallah.
Hadi olsun da ondan sonra Çetin'e sorarsın.
Aa, hayır, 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 hayır. Hayır ya.
Ve bu bir. Bak devamı gelecek, daha çok üzülme.
Gelmeyecek, gelmeyecek.
Çok üzülme, sadece alışmaya çalış.
Yok, kazanacağım. Ben avans veriyorum, avans. Full araba satmam lazım doğru ya.
Allah Allah.
Bak yine taktik verdim abi. Benim taktiklerim de beni yeniyorsun. Ondan sonra konuşuyorsun burada ya. Seni yeneceğim ben. Dur sen canını sıkma.
Kaçtı.
Öyle bir şey yok. Orada ben varım.
Bak varsın.
Ya.
Hop iki. <laughs> İzle izle.
Geçelim geçelim geçelim. Yok yok yok.
Oğlum şu golü izle ya.
İzleyelim ha.
Şunu görüyorsun değil mi? Bak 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 bak. Verkaçlara bak ya.
Abi ne var hiçbir şey yok burada ya.
Verkaçlara bak. Bak şuradaki pasa bak. Nasıl görüyor.
Çıldıracaksın beni.
Kafayı falan görüyor musun? Bitiriciliğe bak.
Ben yaparım abi.
Bak bak. Ayağa çıkamıyoruz herif yüzünden ya.
Ne oldu? Yaptım ve topu da aldım. Aa! Geldi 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 geldi.
Bilerek yedik zaten ya.
Koş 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 koş.
Abi heyecan yaratmak için yaptım. Video çekiyoruz burada ya.
Alakası bile yok ya.
Bir tane gol at diye yaptım.
Ala Arkadaşlar alakası bile yok ya.
<laughs> Allah Allah.
O kadar iyi değil.
Ben burada hata yapar mıyım ya?
Kendini övüyor. <laughs> Ya bırak abi yaparsın tabii. Nereye yapmıyor.
Ben burada hata yapacak adam mıyım ya?
Evet abi kesin öyledir ya.
Bak şimdi görürsün bak.
Yersin işte ondan sonra.
Nereye kafayı yiyeceğim ya. Ben sana avans veriyorum. iki iki olmasını da istiyorum zaten maç.
Messi. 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 <laughs> Gole bak gole bak gole bak. Gole bak.
<laughs> Senin ben şansını ya. <laughs> Yumurtasın oğlum.
Ay ay dünyanın en iyi golecisi.
Tam yumurtasın ya. Kalecim iyidir.
Tabii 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 tabii.
Oyna. Oyna ağla.
Yapmasaydın iyiydi oğlum ya.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aldık. Biraz sonra ver pasını. Devam.
Lan yapma.
Devam.
Bitir hakem doksan artı.
Hakem faul. Arkamdan yine müdahale ediyor. Helal lan sana.
Lan faul ver lan.
Helal lan sana. Ha, faul ver, öyle bir şey yok. Faul.
Güle güle. Ha faul bak.
Son hatan abi. Attın attın atamadın, yapacak bir şey yok. Ben sana söyleyeyim. Atamayacağın gibi. Alisson Becker. Alisson Becker. Alisson Becker. <laughs> Ve bitti.
Yok ya yumurtasın yumurta ya.
Ve bitti.
Harbi diyorum yumurtasın ya.
Ne oldu? Ben dedim abi. Ben ben sana dedim. Sen beni yenemezsin.
Hala yenemezsin diyor ya.
Abi sen beni yenemezsin.
Ya oğlum sen şanslısın, başka hiçbir şey değilsin. Bak kardeşim bak.
Hı.
İyi dinle beni.
Evet.
Video çekiyoruz tamam mı? İlk yarı ben zaten kalitemi ortaya koydum.
Evet.
İkinci yarı gerek oyun inisiyatif aldı tamam mı?
Alakası. Hayır hayır hayır.
Gerekse benim abilik içgüdülerimle seni videoda ezmek istememem.
Hayır hayır. Alakası yok ya.
Tüm bunların birleşimiyle böyle bir sonuç elde ettik. Senin bir başarın yok bu skorda.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bahsettiğim etkenler sayesinde oluşan şeyler.
Kesinlikle ilk yarı ben, ben anlatayım.
Ne anlatacaksın? Rezilliğini mi?
İlk yarı ilk yarı gerekli avantajlar verildi.
Anlat. Attığın goller ortada oğlum ya. Attığın goller ortada ya.
İlk yarı ilk yarı
Kadroda bile Messi ile Alisson'u sana verdim ya.
ilk yarı
Messi ile Alisson'u verdim en iki oyuncumu ya.
ilk yarı abi beni konuştur ya.
Kameni ile oynadım, Kameni ile. Konuş sen de konuşacaksın, utanmaz herif.
İlk yarı gerekli avantajlar verildi.
Evet.
Ondan sonra avantajlar geri alındı ve sana bu maçta yenilmeyeceğimi ispatladı. Evet.
Seni çok seni çok tebrik etmek isterdim.
Ne? Evet.
Ama edemiyorum.
Niye?
Niye? Sonuçlar ortada.
Ha.
Ama yine de gel tebrik edeceğim.
Sağ ol abi. Ben seni tebrik ederim. Artık yorumda hangimizin daha iyi oynadığını, hangimizin hangimizin daha iyi oynadığını
Hayır, benle berabere kalmayı başarabildin ya. Benimle berabere kalmayı başarman bile büyük bir
öyle. Bakalım abi. Yorumlarda artık hangimizin daha iyi oynadığına baksınlar, söylesinler.
böyle bir şey tartışmaya
Bence ben daha iyi oynadım. Yapacak bir şey yok.
açık mı sence?
Hayır, ben daha iyi oynadığımı düşünüyorum.
<laughs> Emin misin?
Evet.
İyi bakalım hadi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kapatalım artık.
Abi o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Evet.
Gayet zevkli bir video oldu. Ben kazandığımı düşünüyorum. Artık evet, kazandığımı düşünüyorum.
Kazandın. Evet, beraberlik yetiyor senin için. <laughs>
<laughs> Artık yorumlarda